And <clears throat> if you any just like higher end office laptop will work.
Yeah.
Hey, long story short, I don't know what this meeting is, and I was not invited. <laughs>
Some things to make sure. Oh, sorry.
No, you go ahead.
Hey everyone, we are live from my backyard where I am smoking a brisket and some ribs. I'm making meats now, smoking these meats here.
Tamam, cırcır at.
Yeah, someone asked me, do I smoke meat? Smoke
Meme mi var? Çok uzun. Ama güzel videonun eminim. O yüzden dursun. Likey. Bunu izleyelim. Şimdi mi izleyelim?
Meat, smoking
Artı 18 bir şey yok burada. Şeyinki çok iyiydi. Tuğmed'in Zoom troll videosu var.
Okay, that's chill.
Choose your character. Lucas. Ready? Go!
I was in. No, I watched it back. I took my shirt off twice.
Taha teşekkür ederim. Kuzenine de selam olsun. Tuğmet'inki çok iyi ya. Ben onu izleyeceğim bir dakika. Bunu izleriz. O aklıma geldi.
Popular video conferencing app.
Bu bayağı saçma.
All right. That person needs to be removed.
Who is this?
I am Ashashamya from Wuhan City University. I am new transfer student, and this is my brother.
Me, and then you guys do have something to
Shashamya. What is it?
Şaşa.
You know who Joe is?
Oh, no.
You don't know who Joe is? No. Joe Mama! What is this class about?
Let some people get signed in. You guys
said Spanish, right? Hey, Google. Play Despacito, please.
Canlı dersler her gün yaşadım şöyle.
In all reality, who is that? Is that Noah, Aiden, or Blake? Knock it off. We've got parents on this call. I've got my kid here.
Oh yeah, parents.
I need to be serious.
I'm sorry.
Okay. All right. So who are you?
Abi böyle insanların Zoom'una lak diye dalamıyorsun değil mi? Linkini alman falan gerekiyor. O sayede oluyor. Ben çok heveslenmiştim bunu yapabilmek için ama zor galiba bunu yapmak değil mi? Lak diye giremem insanlara random.
Ignorant savage. My 11-year-old daughter.
I am not ignorant savage. We are intelligent people. Wakanda, my brother.
I'm muting everybody now. Sorry, guys. I'm sorry, guys.
Haydi beş Gel bizim derse atayım linki.
That was an incredibly Ignorant and primitive.
Herkesin dersi var mı? Bir hafta gezsem böyle random Discord'dan herkesin derslerini.
We back in black, baby. So who's your mama?
Hey, who's that too mad?
Bir plan yapsam.
Who you calling? Brother?
<laughs> Böyle bir şey yapayım ben chat. Olur. Güzel fikir. Nice. Sonra seni hocanı ispiyonlayayım. Hocan sana sıfır versin. Ben atayım. Yok, siz ispiyonlamadan gireyim.
This is
Bugün olmaz. Şu an olmaz da. Tatilden gelince bir hafta sonra olabilir, böyle bir planlayayım. Çünkü bu böyle belli yani. Yapacağı şeyler belli. Kıyafet falan gibi. Arap kostümü falan da var. 5 dakika dayansam bir derste. Güzel.
Chris, you have my email.
Yapma.
Hey guys, this is Joe Nuts.
Ben bir şey olmaz oğlum bence. Başıma bir şey gelmez.
I have a question.
Ha, gelebilir.
That means we also know that angle 9.
I have a question.
We're on number 2.
Hey, no, I got it. What's 2 plus 4?
2 plus. Hmm?
What's 9 plus 10?
Ama bu yayında yapıyor bir de, evet. Of, yayında mı yapsın?
Hold up a second.
Ama erken yayın açıp olur olabilir.
21. Got him.
Hoca bu videosu.
Excuse me one moment here.
Don't do it.
I am about to throw something here.
Don't excuse him, man. I warn you guys back in.
Guys will be signing back in.
You guys, but
Bir şey olmaz ya.
Hey, you might be wondering where the my hair went.
Biz atsak bizim derse girebilirsin. Girebilirim. Girebiliyorsun yani. Siz giriyorsanız derse ben de girerim.
Shit, it's gone. Go, boys, get it.
Teşekkürler Daru'yu bu arada.
Bro, I love this guy, dog.
How did he get in here? That's what.
Bizim Arapça dersine mi gel?
Who let you in?
Arapça dersi mi var? Dur sakın gel yapma, dava açtı mı? Nasıl ya? Mahkemelik mi oluyor?
Where are you?
What the fuck? Bruh. O zaman daha fazla izlemek istemiyorum. Çünkü psikolojim bozuldu. Chat, bugün birinin doğum günü.